Selam arkadaşlar. Şaheser'in Mutfağı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yıllardır yapmış olduğum enfes bir su böreği tarifi paylaşacağım. Vakit kaybetmeden tarifimize geçelim. Öncelikle hamuru için malzemelerimizi hazırlayalım. bir kilo un, yaklaşık bir yemek kaşığı tuz, altı adet yumurta, bir yemek kaşığı sirkemizi hazırlıyoruz. Sirkeyi koymamızın sebebi arkadaşlar hamurumuzu biraz daha çıtır kıvama getirebilmek içindir. Öncelikle derin bir kaba yumurtalarımızı kırmakla başlıyoruz. Hemen ardından tuzumuzu ve sirkemizi ekleyip çırpıcı yardımıyla çırpıyoruz. Burada malzemelerimizin iyice karışması çok önemli arkadaşlar. Malzemelerimiz iyice karıştırdıktan sonra unumuzu yaklaşık yarısını ekleyip çırpma teliyle biraz daha çırpıyoruz. Şimdi çırpma telimizi kenara bırakıp elle yoğurmaya devam edelim. Burada önemli olan bir diğer konumuz da hamurumuzu kesinlikle sert bir kıvama getirmemeliyiz arkadaşlar. Su böreğinin hamurunun sarı ve yapışkan bir kıvamda olması önemli. Aksi takdirde böreğimizin hamuru katı bir kıvamda çıkabilir. Şimdi hamurumuzu tezgaha alıp kıvamına ulaşana kadar yoğurduktan sonra bölmek için hamurumuzu rulo haline getiriyoruz. Bıçak yardımıyla on eşit parçaya böldüğümüz bezelerimizi açıyoruz. Daha sonra bir gece dinlendirmek üzere üzerini kapatıp buzdolabına koyuyoruz. Böylece hamurunuz daha rahat açılacak ve hamurunuzda yırtılma gibi bir durum olmayacak. Bu arada börek yufkalarımızı haşlamak için derin bir tencereye suyumuzu alıp ocağa koyuyoruz. Daha sonra içine bol miktarda yağ ve yaklaşık iki yemek kaşığı tuzumuzu ekleyip kaynamaya bırakıyoruz. Bu malzemeler yine hamurumuzun yırtılmasını ve yapışmasını engelleyecektir. Şimdi dinlenmiş olan bezelerimizi merdane veya oklava yardımıyla çok ince olmayacak şekilde açabiliriz. Bu incelik bizim için yeterli olacaktır. Bezelerimizi açtıktan sonra haşlama işlemine başlıyoruz. Kevgir yardımıyla yufkalarımızı kaynar suyumuzda haşlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hamurlarımız iyice dinlendiği için kesinlikle parçalanma ve yırtılma olmuyor. Yaklaşık otuz saniye haşladıktan sonra yufkalarımızı soğuk suya alıp şokluyoruz. Bu da aynı şekilde yufkalarımızın yapışmasını engelleyecektir.
Daha sonra yufkalarımızın suyunu iyice süzüyoruz. Böreğimizin daha çıtır olması için en alta haşlanmamış yufkamızı yerleştiriyoruz. Özellikle sıcak servis etmeyi düşünüyorsanız kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Yufkalarımızı yerleştirirken her katını ayçiçek yağı ve tereyağı karışımı ile yağlıyoruz. iki yüz gram tereyağı, bir su bardağı ayçiçek yağı olacak şekilde gramajlarınızı ayarlayabilirsiniz. Aynı zamanda tereyağımızı kısık ateşte eritip tortusu çöktükten sonra kullanmaya dikkat edelim. Aksi takdirde tereyağımızın tortusu böreğimizde yanıklar bırakabilir. Şimdi tepsimize beşinci kata gelene kadar aynı şekilde yufkalarımızı haşlayıp diziyoruz. Böreğimizin orta katına geldiğimizde maydanozlu yağlı peynirimizi ekliyoruz. Burada peyniri yaklaşık yarım kalıp olacak şekilde kullandım arkadaşlar. Peynirimizi her yerine eşit ve bolca serpiştiriyoruz. Böylece böreğimizin içi zengin ve dolgun duracaktır. İç malzemelerimizi ekledikten sonra diğer katlarımızı da aynı şekilde tepsimize yerleştiriyoruz. En son katımızı da ilk kat gibi haşlamadan üzerine yerleştirdikten sonra bir bıçak yardımıyla kenar kısımlarımızı iyice içe doğru kapatıyoruz. Daha önceden ısıtılmış iki yüz derece fırınımıza yaklaşık otuz beş kırk dakika alt üst nar gibi kızarana kadar pişirmeye bırakıyoruz. Böreğimiz biraz piştikten sonra üzerine yağlı kağıt ekleyip üstünün yanmasını engelleyebilirsiniz. Böreğimiz pişerken tereyağı ile karışık harika kokusu buram buram geliyor. Böreğimizin içi yumuşacık, üzeri tam istediğim kıvamda çıtırlaşmış. Artık servis etme zamanı. Şimdiden herkese afiyet olsun arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olup beğeni ve yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.